Çok tatlı maşallah.
Yok kanka sağ ol.
Beni görüyor mu kamera?
Görüyor şu an.
Sen de görüyorsun.
Ben de görüyorum, kamera da görüyor.
Bakabilir miyim arkasına?
Arkasından göremezsin ki. Daha buradan bakarsın ancak. Görülüyor mu?
<laughs>
Görebiliyor musun kendini? El salla. Sen ne yapıyorsun burada? Su mu satıyorsun?
Aha.
Niye?
Okul ışığımı çıkartıyor.
Okul harçlığını mı çıkartıyorsun? Allah Allah. Gel. Dikkatli ol. Al. Al bakalım. Cebine koy, tamam mı?
Tamam, sonra sana bir tane içer.
Suyu nereye koyayım ben? Cebime mi? Tamam, bir tane aldım.
Teşekkürler.
Hadi dikkatli ol. Yavaş.
Bu tatlılıkla cüzdanındaki tüm parayı alabilirdi.